Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Camtasia nasıl indirileceğini ve nasıl kullanılacağını öğreteceğim. Buraya CAMTASİA 9 yazıyorsunuz. Şurada yazdığım gibi. Şurada gezginleri tıklıyorsunuz. Gezginler zaten güvenilir bir site. Şuradaki şey var. Şurada CAMTASİA 9,5 indir yazıyor. Ona basıyorsunuz. Ona basıyorsunuz zaten gerisini siz biliyorsunuzdur zaten daha önce <clears throat> neydi? Siz indirmişsiniz zaten ama biliyorsunuzdur. Ben üzerinde fazla uğraşmayacağım. Oradan indirin siz de o siteden. Zaten aşağıda linkleri var. Arkadaşlar burada sizin çektiğiniz videolar olacak. Mesela siz mesela nasıl desem bir tane oyun videosu çektiniz diyelim ya da başka program videosu çektiniz, tanıtma videosu çektiniz diyelim. Burada belirecektir. Yani orada burada duracaktır. Neyse, bunun üzerinde zaten biliyorsunuzdur. Bunun üzerinde fazla durmayacağım. Burada da Camtasia 9'un şeyi, videolarınızda efekt olarak kullanabileceğiniz şeyler. Mesela böyle buildings bilmem basınız falan var. Onlar sizin videonuzun efekt kullanabileceğiniz sesler. Oradan efekt yapabilirsiniz. Burada bir videoda videoyu burada mesela abone ol yazacaksınız değil mi? Şuraya mesela dakika, şuraya mesela abone ol yazacaksınız diyelim. Şuraya üzerine basıyorsunuz. Dakika, nasıl yazılıyor ya? Yazıyı üzerine basınca yazılıyor da ben de şey basamıyorum. Benim bilgisayarda bir şey var herhalde, bilmiyorum, neyse. Üzerinize basıyorsunuz, mesela abone ol yazacaksınız ya da videoda bir sorun oldu, bir ses baskını oldu diyelim, yani oda baskını oldu diyelim. Buraya oda baskını oldu gülücük işareti mesela yapabilirsiniz. Yani aklınıza ne geliyorsa yazabilirsiniz. Fakat 30 karakterden fazlasını içine alabiliyor, içine alamıyor diye biliyorum. Fakat daha fazlasını da alabilir herhalde, bilmiyorum. Ama ben öyle biliyorum. Neyse, Transition'a geçelim. Diğerleri de aynı görevi geliyor bu arada. Neyse. Transition'ı getirelim. Bu ne? Bir dakika. Ha arkadaşlar. Mesela siz bir slide gösterisi yapacaksınız diyelim. Fotoğraf fotoğraf bir slide gösterisi oluyor. Neyse. Yani nasıl desem. Şimdi siz bir aile fotoğrafınız var diyelim. Aile fotoğrafınızdan köy fotoğraflarına atıyorum şu an. Aile fotoğrafınızdan köy fotoğraflarına geçerken mesela böyle geçişler var. Şöyle kırılarak geçiyor fotoğraftan fotoğrafa. Diğer fotoğrafı geçiyor şöyle. Ama şu videolarınızı da kullanabilirsiniz şurada.
Şöyle oluyor mu? Ha, sisli geçiyor bazen. O da güzel. Ha. Arkadaşlar bu arada bu da şey işe yarıyor. Bunu Camtasia. Ha, bu galiba bu şey intro galiba. Bakayım bir. Dur bir dakika. Bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum ya. Şey, introya benziyor. Intro olarak biliyorum ben. Neyse. Animasyonlara geçelim. Animasyonlarda mesela siz bir tane videonuzda şey animasyon kısmını diyorum. Mesela siz mesela videonuzun önemli bir mesela siz videonuzda önemli bir kısım yakaladınız tam şurada. O önemli kısım şeydir. O önemli kısım böyle zoom yapabilirsiniz. Şöyle ben de video olmadığı için ben onları elleyemiyorum tam. Videonuzu böyle zoom yapabilirsiniz şuradan. Şu mesela şu 49. saniyesinde çok güzel bir an oldu şu videoda. Şuraya hemen orada siz izleyicilerinizi de göstermek için de şöyle zoomlayabilirsiniz. Animasyonlar. Buna bakalım ne yapıyor. Ha. Bu da sanırım slide gösterisi için. Slide şurada mesela ben video olmadığı için ben böyle atamıyorum. Bu da slide gösterisi işini görüyor. Ha, bu da zoom içine yarıyormuş. Bu da zoom'a yarıyormuş. Neyse. Bu da ha işte bu şimdi geldik kısma. Bu mesela siz video çekerken bir kare şey yüzünüzü bir kare kısmı alacaksınız diyelim. Yani bir yuvarlak kısmı alacaksınız diyelim. Şurada kenara koyuyorsunuz. Mesela bende video olmadığı için şu kenara koyuyorsunuz. Yüzünüz orada görünüyor. Magnify yani büyüteç anlamında. Bu şöyle, bu da yüzünüzü gösteriyor yani. Yüzünü <laughs> anlatamadım. Yüzünü orada belirtiyor yani. Yüzünü orada gözüküyor. Şu yuvarlağın içinde gözüküyor. Anlatabildim mi? Yani neyse. Ha dur. Arkadaşlar mesela siz şuradan şu yeşillerden kırmızı yere kadar bir oda baskını oldu diyelim. Orada hemen şurada makas kısmı var. Bir dakika. Bende var diyor çünkü bende video yok. Şurada makas kısmı var. Makasa tıklıyorsunuz. Bir dakika, şu değil. Şu.
Şuna gerek yok. Şu griye gerek yok. Keseceğiniz yer kırmızı ile yeşil arasında olmalı. Mesela ben 40 saniyeden 20 saniyeye kadar, yani 20 saniyelik bir oda baskını oldu diyelim. 20 saniyeli 40 oda baskını da şey oraya kesiyor yani şu makas. Şu da videoyu döndürmenize yarıyor. Yok. Ha yok. Benim bildiğim öyle. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandıralım. Ha şunlara video sonlandırmadan önce şunlara bir bakalım. Videonuzu da şuradan böyle nasıl görmek istediğinizi şey yapıyorum. Mesela %25 fit görmek istiyorum ben. Küçücük oluyor video. Şurada 50 görmek istiyorum. Tam ekran yapıyor. Şurada 300 görmek istiyorum. Şu an çok fena oldum. Ama siz görmüyorsunuz. Neyse. Şurada. Ama en normal kısım 50 arkadaşlar. Yok 50 değil. Şuradan şöyle. 50 işte arkadaşlar. Pardon 25. Ne 50'si? 25'te şöyle görünüyor. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.